Bekle bekle yanıma. Knight Online arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine eğlenceli bir şey yapıyoruz. Yanımda Erdem kardeşim var.
Merhaba.
Erdem Skype'tan bağlanıyor. Kendisi Jomi Nicky ile oynuyor. Yani donu paçayı her şeyi sattık, bu işe yatırdık.
<laughs>
Biliyorsunuz biz HEPA item yapıyorduk. Fakat bir normal HEPA'mız var. 137 atağa 4 atak mı arttırıyordu? Hemen bir gösterelim. Normal Raptor'u HEPA'ya çevirdiğimizde 4 atak veya 5 atak farklı yaptırıyordu arkadaşlar. Bakın HEPA Raptor, normal Raptor 37, HEPA Raptor 42. Biz şimdi ne yapacağız? Exp Raptor bulduk bir tane. 139 atağı var. Bunu HEPA'ya çevireceğiz. Bunu HEPA'ya çevirirsek normal Raptor'la HEPA Exp Raptor'un arasında 7-8 hatta 10'a yakın damage oynayacak. Artı birinde, artı 7'sinde nasıl bir şey olur siz düşünün. Tabi geçerse. Bir de tatlılığına bir tane de accessory box kırdıracağız. Gidelim. Yani normal Raptor'u HEPA'ya çevireceğiz bir adet. Bir adet de X Raptor'u HEPA'ya çevireceğiz. Dererere. Bak burada kanka. Aradık aradık bulamadık. 750K'dan kurmuş ya.
Aa, Spellstone değil mi? Evet. Harbi 750K. Onu almak lazım. Para olsa aslında alırdık onu da.
Battık kanka, battık. Para mara yok.
<laughs> 28 coins var.
<laughs>
<laughs>
Bir em var ama vermeyeceğim. Bir yanarsa pot paramız çıksın en azından.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar HEPA itemlerini açtık. Video kayıt alıyor mu diye ona bakayım ben bir. Alıyor mu video kayıt? Alıyor, 2 dakika olmuş. Şimdi HEPA Raptor. Bu kötü olan, bize ucuz olanı lazım. Pahalı olanı lazım. X Raptor'u koyduk. Ne istiyor? 5 tane Enchanted Leather istiyor. 8 tane Refined Gemstone istiyor. 7 tane Decorator Jewel istiyor. 6 tane de bundan istiyor. Of, çok istiyor. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şu kapıyı kapatıyorum. Of. Ben bu normal HEPA'yı arkadaşlar, normal HEPA'yı 50M'den 60M'den satıyorum. X HEPA acaba kaçtan satacağım? Heyecanlıyım. Biraz sinir stres var üstümde.
3. Biraz heyecanlıyım, durun. Kendime gelemedim. 3 2 1 patlat. Geçti.
Eksi mi geçti?
Geçti. 162 hata var.
<laughs> Çok iyi.
X Raptor'u arkadaşlar artı 4 geçti. X Raptor. X Raptor geçirdik. X Raptor'u HEPA yaptık. Bak baştan söyleyeyim. X Raptor'u HEPA yaptık. Aa dur. Dur şu normal Raptor'u da koyayım. Oh.
Çok güzel. <laughs>
Bunun en temizinden 1.5 GB. En temizinden. İki tane bundan. Sen yansan umurumda değil. Umurumda değil. 3, 2, 1 patlat. Yandı.
Yandı.
Umurumda olmadı. Umurumda değil. Uf, çok iyi. Şimdi bir size bir gösterelim bakalım nasıl bir şey geldi elimize. Raptor. Raptor artı 4. 151 hata var. Arkadaşlar. Bakın 151. Bunun ne?
155 attı.
162. Arada kaç damage var? 155 ile pardon 155 162. 7 damage oynuyor arkadaşlar. 7 damage. Arkadaşlar müthiş bir şey bu. Müthiş bir şey. Müthiş ötesi. Uf.
Vallahi süper oldu.
Artı 4 attı bir de.
<laughs>
Şuradan bir de aksesuar box'un. Bunların atması atmaması benim için gram önemli bir şey değil arkadaşlar. Şu an müthiş bir mutluluk içindeyim. Lan bir de bunu artı 6 bastığını düşünsene abi. Artı 7 hatta. Kırdırıyorum.
Artı ne oluyor?
3, 2, 1 patlat.
Kırdır.
Old Crystal Erinik attı kanka. Ne bu? Aa sana lazım bu.
Benim az önce kırdırıp bir tane içinden aldığım şey <laughs> geri geldi.
Al. Al bunları da.
Aynen bunu kırmıştım.
Evet arkadaşlar, bu videomda HEPA item Raptor'u HEPA'ya çeviriyorduk. X Raptor'u HEPA'ya çevirdik ve belki server'ın ilk HEPA X Raptor'unu geçirmiş olduk. Böyle elinizdeki ucuz itemleri HEPA'ya, hani böyle Raptor'u, Shard'ı, Iron Bow'u HEPA'ya çevirebilirsiniz. Bu size çok güzel para kazandırır. Mesela biz biraz önceki organizasyondan Spellstone dahil bizim masrafımız arkadaşlar 30 ile 35 M civarı bir şey. 35 M'den 1.5 GB para yaptık. Bak ben bunu 1.5 GB'ye çok rahat satacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.